Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman Ayetleri programımızda Enam suresinden kırk beş ve elli ikinci ayetleri, bu ayetler arasını değerlendireceğiz. Cenab-ı Hak burada şöyle bildiriyor. فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Böylece o nefsine zulmeden insanların topluluğu, bunlar helak edildi. Bunların kökü kesildi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbına hamdolsun. İnsana elhamdülillahi Rabbil alemin dedirtecek çok olaylar oluyor. Bunlardan birisi de zalim toplulukların cezasını bulması. Ve Allahu Teala zalimleri ahirette cezalandıracak. Ama şöyle bir ifade de var. Küfür devam eder ama zulüm devam etmez. Ve mazlum olanların duası mutlaka icabete mazhar olur. Ve zulme maruz olan bu insanlar dua ettiğinde Allah şöyle bildirir. Ben muhakkak ki senin intikamını alacağım ama velev bir sürede geçse. Allah dilese zalimlere bir yudum su bile içirmez. En küçük bir fırsatı vermez ama bu hayat sahnesinde, dünya imtihan salonunda e, zalimlerin zulmü ortaya çıksın, iyilerin iyiliği ortaya çıksın, kötülerin kötülüğü ortaya çıksın. Bundan dolayı fırsat veriliyor. Öte yandan dün zalim olan bir insan belki günahını e, itiraf eder, hatasını anlar, zulmünden vazgeçer ve böylece e, ıslahı hal edebilir. Bu noktada da kendilerine fırsat veriliyor. İşte e, bu durumda e, diğer alemde bir mazereti olmayacak çünkü fırsat verilmiştir. Ama verilen bütün imkanlara, fırsatlara rağmen bu gibi insanlar zulümden vazgeçmemişlerse muhakkak ki şu dünyada da bunlar belasını bulacaktır ve cezasını çekecektir. İşte e, zalim olan topluluk bu şekilde cezasını buldu. Bunların kökleri kesildi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Alemlerin Rabbına hamdolsun. Kul eraeytum, de ki bana haber verin. İn ehazallahu sem'akum ve absarakum, eğer Allah sizin kulaklarınızı ve gözlerinizi alsa, yani sizi görmez hale, işitmez hale getirse ve hateme ala kulubikum, ve kalplerinizi mühürlese, men ilah men ilahun gayrullah ye'tikum bihi, bunları size geri getirecek kimdir? Allah'tan başka size işitme verecek ve e, kalp verecek, göz verecek var mıdır? Elbette yoktur.
Gerçekten gerek göz, gerek kulak, gerek kalp Cenab-ı Hakk'ın bizlere verdiği en büyük nimetlerden. Mesela bir göz, dünyanın bütün parasını versek gözü olmayan bir kimseye göz takamayız. Bunlar doğrudan doğruya Allahu Teala'dan bize bir ikram, bir hediye. Unzur keyfe nusarriful ayat. Bak ayetleri biz nasıl değişik şekillerde anlatıyoruz. Bazen misallerle, bazen temsillerle, tarihten olaylarla değişik şekillerde anlatıyoruz. Sümmehum yastifun, ama onlar nasıl da böyle yüz çeviriyorlar, yan çiziyorlar. Kul araytekum in atakum azabullahu bagteten. Onlara de ki bana haber verin bakalım. Ansızın Allah'ın azabı size gelse, ev cehreten veya açıktan böyle Allah'ın azabı gelse, hel yuhleku illel kavmuz zalimun, zalim topluluktan başka helak edilecek var mıdır? Yani Allah'ın azabı gelir mi? Gelir. Ya açıktan gelir veya ansızın beklenmez bir şekilde gelir. E bu durumda yani kim yardım edebilir? Bu azabı, açıktan gelen azabı veya birden aniden gelen azabı kim def edebilir? Elbette Allah'tan başka def, def edecek yoktur ve Allah o zalim topluluğu bu şekilde helak etmeye kadirdir. Ansızın sekteyi kalpten gidenler oluyor. Veya geniş alemde, insanlık aleminde sürpriz gelişmeler oluyor. O sürpriz gelişmelerle tarihin akış istikameti adeta değişiyor. Bazen de Allah'ın azabı açıktan geliyor, cehreten açık bir şekilde geliyor. Herkes görüyor, göz göre göre geliyor ve bunun neticesinde zalim olanlar cezalarını buluyorlar. وَمَا نُرْسِلُ بِالْ وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ اِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنْذِرِينَ. Biz o elçileri ancak müjdeleyici ve uyarıcı olarak göndeririz. Allah'ın elçileri vardır, peygamberler ve peygamberlerin davetçileri vardır. Bunlar cennet ile müjdelerler, cehennem ile korkuturlar. Veya Allah'ın rahmetini anlatırlar, bu yönüyle müjde verirler. Öte yandan Allah'ın gadabı, azabı olduğunu da nazara verirler. Bu şekilde de uyarıda bulunurlar. Femen amene ve aslaha, artık kim iman eder, durumunu düzeltirse, فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ, onlara bir korku yoktur. وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, ve onlar üzülmeyeceklerdir. Demek ki iman etmek ve durumunu düzeltmek, bu son derece önemli. Yani bir insan iman etmezden önce daha Günahlarla iç içe bir hayatı olabilir. Bilmiyordur. Ama iman ettikten sonra artık yeni bir sayfa açılmıştır. Yeni, temiz, beyaz bir sayfa açılmıştır. Ve eski yaptıklarından hesaba çekilecek değildir. Ve yeni bir şekilde o temiz beyaz sayfayı kirletmeden devam edebilirse cenneti kazananlardan olacaktır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde o zamanki insanların ekserisi dinin günah dediği şeyleri günlük hayatlarında yapıyorlardı. Ama İslam ile müşerref olduktan sonra Peygamber Efendimiz bunlara şunu bildirdi. Eski yaptıklarınız geride kaldı. Onlardan hesaba çekilecek değilsiniz. Çünkü bilmiyordunuz. Ama artık bundan sonra biliyorsunuz. Bundan sonra ne yaparsanız bunun hesabıyla karşı karşıyasınız. Günümüzde de bir kısım insanlar Allah'ın emirlerine yeni yeni muhatap oluyor. Önceden ya bilmemiş veya bilme imkanı olmamış veya lakayt bir hayatı olmuş ama ardından hak ve hakikati Allah'ın dinini öğrenme fırsatı bulduğunda artık çok ciddi bir imtihanla karşı karşıyadır ve durumunu düzelttiğinde artık korku yoktur. Yani eski yaptıklarından dolayı acaba ben cehennem azabını mı tadarım, oraya mı giderim demesine lüzum yok. Allah'ın rahmetini ümit edebilir. Ve üzülecek bir şey de yok. Evet, bir ömür, ömrün bir kısmı en azından boşa gitmiştir. Ama Allah dilerse yübeddilullahu seyyiatim hasenat sırrına mazhar eder ve onun eski kötü hallerini iyi hale çevirir. Daha sonraki ahir ömründe çok kısa bir zamanda çok büyük iyilikler yapabilir. وَالَّذ۪ينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, ayetlerimizi yalanlayan, yalanlayanlara gelince يَمَسُّهُمُ الْعَذَابُ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ, fıskları sebebiyle, yani itaatten huruc etmeleri, çıkmaları sebebiyle azap bunlara dokunacaktır. Fısk çıkmak anlamında, huruc etmek anlamında. Bir insan Allah'ın emrinden çıktığında fasık oluyor. Ve fasık olan kimseler de azabı hak ediyor. Kul la agulu lekum indi hazainullah. De ki Allah'ın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Ve la alemul gayb, ben gaybı da bilmem. Ve la agulu lekum inni melek, ben bir melekim de demiyorum. İn ettebi'u illa ma yuha iley, ben ancak bana vahyedilene uyuyorum. Kul hel yestevil a'ma vel basir, e, de ki hiç ama ile basir bir midir? Yani hiç ama olanla gören bir midir? Efela tetefekkerun, tefekkür etmez misiniz? Fikrinizi kullanmaz mısınız? Burada Peygamberimize bir takım istekleri e, olması ve buna mukabil Peygamberimizin verdiği cevap. E, bu mana e, bize hatırlatılıyor. Çünkü bazı e, kimseler Peygamberimize işte e, Mekke'nin etrafındaki dağlar senin için altın olsun, bunu istiyorlar. Veya bize gaybtan haber ver, gelecekten haber ver, bu gibi talepleri oluyor. Ve yanında bir melek olsun veya sen niye melek olarak gönderilmedin gibi ifadeleri oluyor. Bunlara cevap olarak Allahu Teala peygamberimize şu talimatı veriyor. De ki Allahın hazineleri benim yanımdadır demiyorum. Yani e, ben dilediğim şekilde şuralar altın olsun desem oralar altın olmaz. Veya bir anda size mucizeler göstermek istesem hemen benim istememle mucize meydana gelmez. Öte yandan ben gaybı da bilmem. Bu peygamberimizin beşeri yönüyle alakalıdır. Normal şartlar altında la ya'lemul gaybe illallah. Gaybı ancak Allah bilir. Peygamber de buna e, bu hükmün şumulüne dahildir. Peygamber de kendiliğinden gaybı bilmez. Ancak peygamberimiz gelecekten haberler vermiştir. Bu Allah'ın ilamıyladır. Allah'ın bildirmesiyledir. Burada şuna dikkat çekebilirim. Yani bu konuda genel bir hüküm var. Genel hüküm göklerde ve yerde Allah'tan başka kimse gaybı, geleceği bilemez. Peki bunun istisnaları, Cin suresinde bunun bir istisnasına dikkat çekiliyor mesela. Orada deniliyor ki alimul gayb, gaybı bilen Allah, fela yuzhiru ala gaybihi ahada, gaybını kimseye izhar etmez. Gaybını kimseye muttali kılmaz. İlla men irteda min rasul, ancak razı olduğu elçiye bildirir. Burada her genel kuralın istisnaları da olabilir. Bu manada bir durumla karşı karşıyayız. Yani normal şartlar altında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dahil hiçbir insan yarın ne olacak veya ileride ne olacak bunları bilmez. Bunlar gayb perdesiyle örtülüdür. Ama Allahu Teala peygamberimize bildirirse veya peygamber varisi insanlara bazı gaybi sırları bildirirse bunlar Allah'ın bildirdiği ölçüde bilirler. Beydavi bu ayetin tefsirinde şuna dikkat çekiyor. Müfessir Beydavi diyor ki, de ki ben kendiliğimden gaybı bilmem, bana bildirilmedikçe bilmem. Bu da çok güzel bir yorumdur. Ayetin çok güzel bir açıklamasıdır. Yoksa bugün hadis kitaplarını okuduğumuzda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gelecekle ilgili çok haberler verdiğini görüyoruz.
Kitabul Fiten, Kitabul Melahim gibi bölümlerde, hadis kitaplarında Peygamber Efendimiz ileride olacak şeyleri anlatıyor. Eşratus Sa'a bölümlerinde, kıyamet alametleri bölümünde yine e, ileride olacak bir takım şeyleri bize haber veriyor. İleride şöyle olacak, ileride böyle olacak. Ve bunlar bugün içinde yaşadığımız toplumda da çoğu görülen olaylar. Ve desteksiz ifadeler değil. Bunlar bizzat yaşanıyor. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kişi elindeki aletle konuşmadıkça, kamçı gibi bir aletle konuşmadıkça kıyamet kopmayacak diyor. Günümüzde hepimizin elinde cep telefonları var. Adeta bunlara bir işaret gibi. Veya yüksek binalar yapılacak diyor. Peygamberimiz döneminde evler bir katlıydı genelde. Hazreti Osman döneminde iki katlı binalar yapılmaya başlanmış ama günümüzde yüz katlı, iki yüz katlı gökdelenler. Öte yandan içki e, su gibi içilecek, içki yaygınlaşacak, çalgı aletleri yaygınlaşacak, gayrimeşru beraberlik artacak. Peygamberimiz bunlara dikkat çekiyor ve bunlar e, yaşanmış olan durumlar. Müslümanların ileride bir takım e, fetihlerinden bahsediyor. İstanbul'un fethi gibi, e, Kudüs'ün fethi gibi, bu gibi fetihlerden bahsediyor. Bunlar da gerçekleşmiş olan şeyler. Demek ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendiliğinden gaybı bilmez, Allah'ın bildirdiği ölçüde bilir. Ve ben bir meleğim de demiyor Peygamberimiz. Peygamberimiz çünkü melek değil. O bir insan, insan peygamber. Yeryüzünde yaşayanlar insanlar olduğuna göre onlara gönderilecek olan elçinin de insanlardan olması son derece makul. Ve Peygamberimiz ancak kendine vahyedilene uyuyor. İn ettebi'u illa ma yuha iley. Ben ancak bana vahyedilene uyarım. Kul hel yestevil ama vel basir. De ki ama ve basir bir midir? Hiç görenle kör bir olur mu? Burada mümin gören bir kimse gibi, kafir ise kör bir insan gibi. Gören ile görmeyen arasında çok fark vardır. Aynı yerdeler. Birisi rengarenk şeyleri görüyor ama diğeri ise hiçbir şey göremiyor. Bu ikisi arasında nasıl bir fark varsa iman adeta altıncı bir his gibi. Ve e, iman eden bir kimse çok farklı bir dünyaya geçiş yapıyor ve diğerinden e, çok farklı şeyleri hissedebiliyor. Bu da e, işte görenle görmeyen arasındaki fark kadar önemli bir farkı ortaya koyuyor. Efela tetefekkerun, bunları okuyup da tefekkür etmiyor musunuz? Düşünmez misiniz? Ve enzir bihillezine yehafune en yuhşeru ila rabbihim.
O Allah'tan korkanları şununla uyar. Onlar Rablerine sevk edilecekler. Leyse lehum min dunihi veli. Allah'tan başka onlar için bir veli olmayacak. Ve la şefi' bir şefaatçi de olmayacak. Leallehum yettagun. Ta ki bu şekilde onlar da sakınsınlar, günahlardan uzak kalsınlar. Yani Allah'ın huzuruna gidilecek, Allah'ın huzurunda hesap verilecek ve orada ne bir dost, ne bir yardımcı, ne de bir şefaatçi olmayacak. Allah'ın dilediği müstesna. Böyle olunca insan bunu hatırladığında belki daha kendine çeki düzen verir ve günahlardan uzak kalır. Burada onlar için bir şefaatçi olmayacak derken bunu şefaati red anlamında kullananlar olmuş. E o anlamda değerlendirmek yanlış olur. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni. Allah'ın izni olmadan kim şefaat edebilir? Yani Peygamberimiz de dahil kimse Allah'ın izni olmadan şefaat edemez. Burayı da o manada anlamak herhalde daha uygundur. Şefaat haktır diye kelam kitaplarımızda geçiyor. وَلَا تَتْرُدِ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ Rablerine dua eden, Rablerini çağıran o kimseleri, o gariban olan Müslümanları sakın sen tard etme, huzurundan kovma. Bil gadati vel aşiyyi, sabah akşam Rablerine dua ediyorlar. Yuridune veçheh ve onun rızasını, veçhini talep ediyorlar, istiyorlar. Bunları sakın kovma, bunlarla beraber Allah'ın dinini tebliğe çalış. Ma aleyke min hisabihim min şey, senin hesabından onlara bir şey yoktur. Yani onların hesabı sana ait değildir. Sen onlardan mesul değilsin. Ve ma min hisabike aleyhim min şey, senin hesabından da bir şey onlara ait değil. Yani e, sen onlardan, onlar senden sorumlu değil. Herkes kendi yaptığıyla baş başa kalacak. Fetatrudahum, yani bu, bu manada e, onların hesabı sana ait değil, senin hesabın onlara ait değil ki onları tard edesin, onları huzurundan kovasın. Fetekûne minez zalimin, böyle yaptığın zaman zalimlerden olursun. Burada sebebi nüzul olarak nazara verilen şöyle e, olay ve benzeri durumlar söz konusu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafındaki insanlar genelde e, ekseriyet itibariyle bakıldığında gariban kimseler. Mesela Bilal-i Habeşi siyah bir köle, Habeşli bir köle. Selman-ı Farisi İran'dan gelmiş bir e, daha önce köle olan birisi. Daha başkaları da var. E, bu gibi insanlar sosyal statü itibariyle toplumun e, kodaman kesiminden değil.
Toplumun elit tabakasından değil, elit tabakadan olanlar Peygamberimizin etrafındaki bu kimselerle beraber olmayı alçak gururlarına yediremiyorlar. Ve Peygamberimize diyorlar ki, eğer bizim de İslam'a girmemizi istiyorsan yakın çevrendeki bu e, insanları, aşağı tabakadan bu insanları, onları yanından uzaklaştır. Bu noktada ayetler nazil oluyor ve gelen ayetlerde gerek burada gerek başka yerlerde Allahu Teala böyle bir hareketin doğru olmayacağını Peygamber Efendimiz'e bildiriyor. Yani İslamiyet'te asalet, insanın kıymeti sosyal statüsüne göre değil, rengine göre değil, zenginlik fakirliğine göre değil. İslamiyet'te kalbe bakılıyor. Yani Allahu Teala sizin malınıza bakmaz, sizin cisimlerinize bakmaz, lakin kalplerinize bakar. Bu mealdeki hadisi de düşünecek olursak, asıl önemli olan kalpler ve o kalplerle insanlar Allah'a muhatap oluyor. Yoksa Ebu Cehil Mekke'nin reislerinden diye buna özel bir muamele gerekmiyor. Ee, ve o öyle istiyor diye e, gariban müminleri uzaklaştırmak diye bir şey uygun değil. Bu noktada ayet-i kerimeler hatırlatıyor. Gerçekten de tarih boyunca e, gariban insanlar İslamiyet'i bir melce olarak görmüşler. İslamiyet'te aradıklarını bulmuşlar ve e, diğer insanlarla, havas olan insanlarla, alim olan, zengin olan insanlarla yan yana olabilmişler. İşte camide imam dışında kimse için özel bir yer yoktur. Kim önce gelirse uygun bir yere oturur, ibadetini yapar. Kimseye tahsis edilmiş bir yer yoktur. İslamiyet'te bu noktada bir eşitlik söz konusu. Kanunlar önünde bir eşitlik ve bu gibi noktalarda bir eşitlik söz konusu. Bu da bize İslamiyet'in ne derece ulvi bir din olduğunu, ne derece e, kemal e, bir mertebesinde bir din olduğunu bize gösteriyor. Cenab-ı Hak İslamiyet'i layıkıyla yaşamayı hepimize nasip etsin. Bir başka programımızda tekrar beraber olmak ümidiyle hepinize hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.